Ne oldu bana bu akşam? Ne garip. Seni sanki ilk defa görüyorum.
Aynı sözler söylediğin hep boş sözler, kolay sözler.
Sana nasıl anlatsam bilmem ki. Okumaya doyamadığım bir aşk öyküsü gibisin.
Bu her günkü sudan sözler, boş vaatler, daha neler.
Dünüm, bugünüm, geleceğim, tek gerçeğimsin.
Artık bitsin, sus hiç konuşma, anlamam
Bir ara o kadar dilime dolamıştım ki konuşurken inanmadığım bir şeye <laughs> hemen anında yapıştırdığım bir laftı ve o anlarımı getirdi aklıma yani. <laughs> Herhangi bir şey söylüyor ve palavra palavra diye başlıyordu.
Sen bana aşk şarkıları çalan, gül kokuları getiren ılık rüzgarlar gibi.
Belki tatlı, tatlı bu yalanlar.
Bir dakika, seni anlamıyorum.
Palavralar hayatımızda olması gerektiğinden çok çok fazla.
Nasıl geçermiş gelecek yere iner mi gökteki yıldızlar?
Aşkta herhalde biraz daha fazlalar.
Dinleyemem boş laflar, bitince sözler neye yarar?
Neden palavra atarız? Belki yeterince cesur olmadığımız için, doğruları söylemek için. Belki de
İnan bana ne olur.
alışkanlık.
Palavra, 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 palavra,
Dinle beni. Yalvarırım. Yemin ederim.
Çok net aslında, kimseye inanmayın. <laughs>
palavra, palavra.
Hepsi palavra, inanmam sana.
Karşı tarafın söylediği doğru bile olsa biz geçmişte yaşadığımız deneyimlerden ötürü onu bile
İşte kaderim. Sanki seninle ilk defa konuşuyor gibi.
Ne roman
palavra olarak algılayabiliriz. Sonuçta güven kazanılması zor bir şey.
çok dinledim, çok dinledim.
Duyguların en güzeli ümidim. Ne olur dinle beni.
Hepiniz de aynı taktik,
Enrico Macias geliyor mesela aklıma. Onunla galiba bir Fransa'da bir
Yasak rüyalarımın kadını.
olimpiyada bir konserleri vardı.
beğenmedim.
Istırabım, ümitsizliğim.
Onda beraber söylemişlerdi.
Başlayınca sen susmaz mısın? Gülüyorum haline, anlamaz mısın?
Özellikle şey geldi aklıma, hani sevgilinin her dediğine inanma, bunun altından da bit yeniği çıkabilir yani, her şeyine inanma demek istiyor.
Yıldızları yeryüzüne indiren şarkım.
Tatlı bu yalanlar,
Sen olmasaydın kim bilir belki ben de olmazdım.
gül kokan rüzgarla nasıl geçermiş gelecek yıllar.
Bir erkek bir kadınla tanıştığında kuvvetle muhtemel palavra atar. Görünüş hakkında, güzelliği hakkında, alımlı olduğu hakkında.
Yere iner mi gökteki yıldızlar? Dinleyemem, bunlar hep boş laflar.
Ben bu bahsettiğim erkeklerden farklı olarak daha küçük bir yüzdenin içinde bulunan dürüst erkeklerdenim. Yani ben hiç sana palavra atmıyorum.
Yüreğim söylüyor bu sözlere inan.
Palavra, palavra, palavra.
Seni seviyorum.
Dinle beni.
Palavra, palavra.
Ne olur.
Değil.
Palavra, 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 hepsi palavra, inanmam sana.
Yemin ederim. Güzel.
Ajda Pekkan'ı ben Kylie Minogue'a benzetiyorum. Hiç yaşlanmayacak. Her zaman taze kalacak.
Ne güzel.
Çok genç. Benimle aynı yaşta bence yani. <laughs> Şu anda Ajda Pekkan. Çok seviyorum.
Çok güzelsin.
Palavra, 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 hepsi palavra, inanmam sana.
Yağmurlu bir havada arabada uzun yol giderken falan hani çalsın dinleyelim yani.
Neden saçların beyazlanmış arkadaş? Sana da benim gibi çektiren mi var?
Aşk acısı çekenler belki de bir şekilde kendilerini bundan kurtarmak için empati yolunu kuruyor ve hani üzgün gördüğü, hüzünlü gördüğü herkesi o kefeye koymak istiyor ve bir şekilde onu herkesle paylaşmak istiyor. Bir şekilde kamusallaştırmak istiyor aslında. Fakat bu yararlı oluyor mu? Bence olmuyor.
Görüyorum ki her gün meyhanedesin, yaşamaya
Bu da tam direkt bana. Neden saçlarım beyazlanmış arkadaş?
Bir zamanlar ben de deli gibi sevdim.
Hala seviyorum.
Ben ona mutluluk verdim. Yıllardır soruyorum bu soruyu kendime. Bilmem ki bu dünyaya ben niye geldim.
İnsanın en temel sorusu neden buradayım? Bu daha duygusal versiyonu. Ben bu dünyaya neden geldim diye. Sanırım onun daha büyük problemleri <laughs> vardı.
Bir zamanlar sevdiğim bir insan vardı. Beni aldatacağını hiç sanmıyordum. Ve duydum ki başkasıyla beraber olduğunu. Aldattıktan sonra bu şarkıyı tren garında, Ankara tren garında ilk dinlemiştim.
İnsanlar sanki Tanju Okan'da kendini buluyor dinlerken. Yani insanların ne bileyim hani temiz tarafını, duygulu tarafını, hisli tarafını daha iyi ifade ediyor.
Katlanmayı bilmeyen aşkı çekemez. Aşka mahkum edilen garip gülemez.
Aşıksan çekeceksin, peşinden koşacaksın. Hep çile çile göreceksin. Hani o zaten hepimizde olan bir algı. Zaten o noktada sanırım insan aşk olduğunu düşünüyor. Öyle olduğu için belki de.
Ben de yanlışım, senin gibi arkadaş. Dünyanın derdi bitmez, böyle arkadaş.
Sen de yanmışsın benim gibi arkadaş. Sana da benim gibi çektiren mi var diyeceğim ama
Var.
var olduğunu biliyorum.
Olmaz mı? Bir zamanlar ben de deli gibi sevdim. O bana dert, ben ona mutluluk verdim.
Bir zamanlar ben
Aşkın bu derin halini yaşadım. Bir daha yaşamak ister miyim? Saçlarımı beyazlatacak kadar yaşamak istemem herhalde.
Yıllardır soruyorum bu soruyu kendime. Bilmem ki bu dünyaya ben niye geldim.
Bilmem ki bu dünyaya biz niye geldik? Onu Allah biliyor.
Neden saçların beyazlamış arkadaş? Yanlış bir soru değil bence. Aşk beyazlatır, zayıflatır, <laughs> kilo aldırır. Her şey yaptırabilir aşk.
Neden saçların beyazlanmış arkadaş? Sana da benim gibi çektiren mi var?
Allah kimseye bu şarkıdaki gibi saçlarını beyazlatacak bir aşk acısı yaşatmasın.
Yaşamaya küstürüp içtiren mi var?
Biliyorum ki her gün meyhanedesin.
Yaşamaya
Bana göre aşk acı çekmektir.
Acıyı çektiğiniz zaman aşık olduğunuzun farkına varırsınız. Mutlu olduğunuzda hiçbir zaman aşk yoktur. Onun adını aşk olarak koyamazsınız. O mutluluktur.
Bir zamanlar ben de deli gibi sevdim. O bana dert, ben ona mutluluk verdim.
Parça aşkın insanda yaşattığı acıyı gerçekten çok güzel ifade ediyor.
Bilmem ki bu dünyaya ben niye geldim. Yıllardır soruyorum.
Kendisi Egeli, Urlalı. Ben İzmirliyim. Sık sık Urla'ya gideriz. Heykelin önünde bir dururuz, bakarız.
Yıllardır soruyorum bu soruyu kendime. Bilmem ki bu dünyaya ben niye geldim.
Acı çekince ben niye geldim, mutlu olunca iyi ki gelmişim oluyoruz ama yine de iyi ki gelmişiz.
Bilmem ki bu dünyaya ben niye geldim. Yıllardır soruyorum bu soruyu kendime.